Programımızı açıklamış ve söz vermiştim. Üç ay biter bitmez huzurunuza çıkacağım diye geldik, çıktık ve alnımızın akıyla sözlerimizi tuttuğumuzu gördünüz. Şimdi de önümüzdeki üç ayın programını, eylem planını sizlerle paylaşacağım. İnşallah Temmuz ayında da bu sefer tekrar buluşup sizlerin huzurunda bunları gerçekleştirdiğimizi göstermiş olacağız. Üç aylık dönemde gerçekleştirecek olan eylemlere yönelik çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Allah'ın izniyle bu reformlarımızı da herhangi bir gecikme olmadan zamanında yerine getirecek ve yine gururla millete verdiği sözleri harfiyen yerine getiren bir başbakan olarak, bir millet hizmetkarı olarak huzurlarınıza çıkacağım. Demokratikleşme alanında Kamu Denetçiliği Kurumu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun etkinliğinin artırılması, ülke genelinde ideal yargılama sürelerinin belirlenmesi, temyiz mahkemelerinin alt derece mahkemeler üzerindeki hukukilik denetiminin ötesine taşan yetkilerinin sınırlandırılması ve iş uyuşmazlıklarında arabuluculuğun zorunlu hale getirmesini sağlayacak şekilde iş mahkemelerinin yapısı ve işleyişinin gözden geçirilmesiyle ilgili çalışmalar tamamlanma aşamasına geldi. İnşallah bunları önümüzdeki üç ay içinde tamamlayacağız. Kamu yönetimi alanında kamu hizmetlerinin adil, etkili, verimli, süratli ve kaliteli sunumunu sağlayacak şekilde kurumlar arası yetki mükerrerliklerinin kaldırılması, bürokrasinin azaltılması, siber güvenliğe ilişkin yasal düzenlemenin hayata geçirilmesi, Büyükşehir Belediye Kanunu'nun gözden geçirilmesi, kalkınma ajansları, bölge kalkınma idareleri ve yatırım destek ofislerinin daha etkin hale getirilmesine yönelik çalışmalar bu dönemde tamamlanacak. Eğitim alanında Yükseköğretim Kanunu'nun ve reformunun hazırlanması, Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun oluşturulması, Ulusal Öğretmen Strateji Belgesi'nin hayata geçirilmesi, eğitim fakültelerinin yeniden yapılandırılması çalışmalarını da üç ay içinde tamamlamayı planlıyoruz. Sağlık alanında, sağlık hizmetlerinde vatandaş memnuniyetini daha da artırmak amacıyla koruyucu halk sağlığı hizmetlerini ve aile hekimliği uygulamasını bütünleşik şekilde yeniden yapılandıran yeni bir sağlık reformu üzerinde çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki aylarda bu da hayata geçmiş olacak. Hazırladığımız taslağı en kısa zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edeceğiz. Uyuşturucu ile daha etkin mücadele edebilmek için de uyuşturucuyla mücadele eylem planındaki söz verdiğimiz adımları atacağız. Gerekli güvenlik önlemlerinin artırılması, gerekse rehabilitasyon hizmetlerine erişim noktasında daha etkin bir yapıyı hayata geçiriyoruz. Uyuşturucu maddelerin yasa dışı imal, ticaret ve kullanımıyla mücadelede görev alan kamu görevlileri için de ödül mekanizmasını iyileştireceğiz. Kamu maliyesi alanında vergi usul kanunun güncellenmesi, vergi beyannameleriyle sosyal güvenlik bildirgelerinin birleştirilmesi, mali mevzuatta yer alan dönemsel artışları belirli bir göstergeye bağlayan düzenlemelerin gözden geçirilmesi çalışmaları devam ediyor. Üç ay içinde tamamlayacağız. Gümrüklerde belge ve onaya ilişkin işlemlerin elektronik ortamda gerçekleştirmesini sağlayacak tek pencere sisteminin uygulamaya konulmasına yönelik çalışmalar da son aşamaya geldi. Diğer taraftan iş ve yatırım ortamının iyileştirilmesine yönelik olarak yatırımlarda bürokrasinin azaltılması, uluslararası doğrudan sermayenin ülkemize çekilmesi, iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarında basitleştirme, turkuaz kart sisteminin oluşturulması, yurt dışında yaşayan nitelikli insan gücünün ülkemize kazandırılması, araştırma projelerinde yabancı uzman çalıştırılmasının kolaylaştırılması ve mevzuat, vergi mevzuatı, mevcut ve vergi mevzuatı gözden geçirilerek enerji verimliliğinin teşvik edilmesi çalışmaları da tamamlanma aşamasında. Bunlar da önümüzdeki üç ay içinde tamamlanacak. Yine yükselen Türkiye'nin önemli bir adımı olarak Türkiye Uzay Ajansı'nın kurulmasını üç ay içinde gerçekleştiriyoruz. Su kanunu ve tabiatı ve biyolojik çeşitliliği korumaya yönelik yasal düzenlemeleri de hayata geçireceğiz. Son olarak vize muafiyeti ile ilgili gelişmeleri de arz etmek istiyorum. Vize muafiyeti çerçevesinde yetmiş iki şartın, yetmiş iki gerekliliğin kırk üçünü tamamladık. Kasım ayında yaptığımız Türkiye-Avrupa Birliği zirvesinde yetmiş iki gereklilik, atılması gereken adam, adım vardı, kırk üçü gerçekleşti. Geriye kalan idari ve yasal düzenlemeler de kısa süre içinde tamamlanacak. İnşallah söylediğim gibi Haziran ayında da, ayının sonu itibariyle de vizesiz seyahat imkanı sağlanmış olacak. Aziz konuklar, son olarak en büyük vaadimiz, en önemli reformumuz olarak gördüğümüz yeni anayasa ile ilgili düşüncelerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Seçim meydanlarında da açıkça ifade ettiğimiz gibi milletimize verdiğimiz en önemli söz yeni bir anayasadır. Hükümetimizin en öncelikli hedefi Türkiye ve milletimize yakışan özgürlükçü, demokratik, adil bir anayasa hazırlamaktır.